Merhaba dostlar. Nasılsınız? İşte geldi, gitmeye hazırlanıyor. Bugün on birinci gün. Rabbim inşallah bugünlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Efendim bugün size güzel bir hikaye anlatacağım. Raviyan-ı ahbar, nakilan-ı ashar bir güne rivayet ederler ki, vakti zamanında varlıklı bir adam iki tane köle almak için pazara çıkar. Ancak umur görmüş, yıllarca ticaret sebebiyle ülke ülke gezmiş, tüccarlık yapmış, kervanlarla oradan oraya gitmiş, insanları tanımış, ziyadesiyle dünyada mekan çiğneyerek tecrübe sahibi olmuştur. Hani derler ya, çok gezen mi, çok okuyan mı diye. E cevabı çok gezerken aynı zamanda çok okuyan daha çok bilir diye söylerdi hocam. Parantez içerisinde bunu da belirteyim. Hakikaten de öyle. Çok gezerken çok okuyan daha çok bilir. Hem gezdiği yerlerde tecrübe kazanır, hem de gezerken okudukları kendisine birikim olarak kalır, değil mi? <laughs> Eyvallah. Bu tüccar da artık memleketine gelmiş, işini gücünü kurmuş, güzel bir düzende devam ediyor. İki tane köle almak için pazara çıkmış. E o zaman malum köle ticareti var. Ona göre de köle hukuku var. Gelmiş bir köle tüccarına, yan yana iki köleyi görmüş. Güçlü, kuvvetli böyle. Bir tanesinin yüzü çok güzel, boylu, poslu, kuvvetli. Bir tanesi de Allah alem çocukluğunda ya çiçek hastalığı geçirdi ya başka bir hastalık geçirdi. Yüzünde böyle yara izleri olan, iyileşmiş yara izleri olan, bugünkü ifadeyle böyle delik delik çopur yüzlü bir e, insan. Almış ikisini de. Tabii umur görmüş bir insan olduğu için denemek istemiş. Önce güzel yüzlü, boylu poslu, işte güçlü kuvvetli olan beyaz tenli köleyi bir iş için dışarıya göndermiş. Yeni aldığı o biraz esmer ve yüzü çiçek bozuğu olan köleyi yanında alıkoymuş, başlamış sohbet etmeye.
Kölenin bilgisinden, birikiminden çok etkilenmiş. Siyerden sormuş, cevaplamış. Mealden sormuş, Kur'an-ı Kerim'den sormuş, ayeti kerimeden, kelam ilminden sormuş, cevaplamış. Muamelattan sormuş, cevaplamış. Muaşerattan sormuş, cevaplamış. Sormuş, sen bu kadar ilmi nereden öğrendin? Efendim, sizden önce beni satın alan sahiplerimin ilim meclislerinde öğrendim diye cevap verince beyefendinin çok hoşuna gitmiş. Ancak bu kölenin bir kötü özelliğini fark etmiş. Nefesi hafifçe kokuyormuş bunun. Ben demiş buradan hallederim bu işi, kendi kendine fehmetmiş. Daha sonra o dışarıya gönderdiği ikinci köle yanına gelince, bu arada o gelmeden önce o arkadaşı hakkında çok ağır şeyler söylemiş. O dışarıya gönderdiği beyaz tenli, güzel yüzlü köle hakkında ben demiş onu satarken o köle satıcısından duydum. E bu çok kötü bir huyu varmış bunun. Eli de biraz uzunmuş. Yok demiş, ben yaklaşık yirmi gündür beraber seyahat ediyorum. İşte hemen hemen beş altı gündür de burada beraber aynı hücrede zincirleniyoruz. Ben onun öyle bir huyunu görmedim. Yalan söylüyormuş. E yok, bana yalan söylediğini duymadım. Efendim işte kötü sözlüymüş, ağzından kötü söz çıkıyormuş. Benim arkadaşım öyle birisi değil efendim. Ben duymadım. Zannetmiyorum kötü söz söylediğini diye. Sahibi ne kadar menfi özellik sıralasa da arkadaşı hakkında, köle o menfi özelliğe itiraz ediyor. Öyle şey yok, benim arkadaşım öyle yapmaz diye dışarıdaki arkadaşını savunuyormuş. Bu arada o beyaz tenli güzel yüzlü köle gelmiş. Bu sefer efendi bu yüzü sıkıntılı olan, nefesi kokan köleyi dışarıya çıkarmış, bir işe göndermiş. Biraz sohbet edince yüzü ne kadar güzelse cehli de o kadar büyük biriyle karşı karşıya olduğunu anlamış. Sorduğu hiçbir soruya cevap alamamış. Nihayet ikinci denemeye geçmiş ve başlamış dışarıya gönderdiği arkadaşı hakkında konuşmaya. Demiş ki az önce dışarıya gönderdiğim senin arkadaşın var ya, senin hakkında çok böyle ağır şeyler söyledi. Birdenbire kölenin gözleri irileşmiş. Ne söyledi efendim demiş. Bana da söyler misiniz? Ya çok ağır şeyler söyledi. Şimdi ne söylediğini söylemeyeyim. Bu arada nefesi de kokuyordu zaten. Böyle ben çok üzüldüm yani senin hakkında çok güzel. Efendim o benim güzelliğimi kıskanıyor. O benim güçlü kuvvetli oluşumu kıskanıyor. O yüzden zaten benim sayemde satıldı o da. Siz onu benim sayemde satın aldınız. Arkadaş hakkında ne kadar menfi şey varsa onları söylemeye başlamış. Nihayet efendisi dayanamayıp elini kaldırmış. Dur demiş, dur. Dur. Onun demiş nefesi kokuyor ama senin için çürümüş, ruhun kokuyor. Ben senin hakkında da ona sana söylediklerime benzer şeyler söyledim.
Ama bir kere bile seninle ilgili menfi bir şey düşünmedi ve serdetmedi, söylemedi. Oysa sen hemen öfkelendin ve arkadaşın hakkında olmadık şeyi söyledin. Sen bizimle çalışamazsın deyip götürüp sahibine tekrar teslim etmiş. Diğer yüzü yaralı olan köleyi de gel demiş, ben seni azat ediyorum ve işlerimin başında bunları idare etmek üzere seni görevli kılıyorum. Tabii çok sevinmiş önce ama arkadaşının ne olduğunu sormuş. Benimle beraber satın aldığınız köleyi ne yaptınız? Demiş, orada sana söylediğim gibi menfi şeyler söyledim sizi denemek için. Ama o senin hakkında çok ağır şeyler söyledi. Ben de onu götürüp sahibine teslim ettim. Yok demiş. O bir anlık öfkesiyle söylemiştir. O öyle bir şey yapmaz. Lütfen demiş, eğer benim de sizinle kalmamı istiyorsanız ve size hizmet etmemi istiyorsanız arkadaşımı da benim yanıma getirin. Kefili benim. Bundan sonra hizmette de sözlerinde de bütün her şeye dikkat edeceğine eminim diyerek tekrar gelmesini sağlamış. Ondan sonra da beraberce oturmuşlar yemek yerken ona erdemli insanın nasıl olması gerektiğini anlatmaya başlamış. Ne kadar güzel. Cenab-ı Hak iyi insanlarla dostluk kurmayı bize nasip etsin. Çünkü kaliteli bir dost dostunu cennete götürür. Dostunun hayrını ister. Onun kötü olmasını asla istemez. Onun sıkıntıya girmesini asla istemez. Hem duasında hem işinde kendi işine ne kadar ehemmiyet gösteriyorsa dostunun işine de o kadar ehemmiyet gösterir. İşte iyi bir dost insana cenneti kazandırır. Allah bizi bu Ramazan-ı Şerif'in hatırına, hürmetine iyi insanlarla dost kılsın inşallah. Dostların çevresinden ayırmasın. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın efendim.